Abone ol, abone ol, hemen ol. Ya amcık sen niye amına koyayım insta pick attın kanka?
<laughs> Başkası almasın diye.
Dalayarak ben şimdi fark ettim onu.
Özgür Vandal.
Ya sikeceğim, ne kadar dilencisin oğlum sen ya.
Ne yapayım, boşuna mı para verdin oğlum o kadar?
Oğlum şey amına koyayım, nasıl paran yok amcık, bana nasıl atacaksın?
Var var, 4K var oğlum, görmüyor musun?
Sen neredesin oğlum ya?
Yanındayım.
Aa, ben şeyle karıştırdım lan seni.
Ya Özgür sen ne salak adamsın.
Sikerim seni ha. Oğlum o zaman ben full çekseydim ya ya. Ananı sikim, beynim yandı amına koyayım. Beynim sulandı kanks.
Özgür.
Ne? Ya oğlum ne kadar dilencisin sen ya. Dilenci köpek seni.
A mı oynuyoruz B mi?
İstesene gerizekalı.
Bir dakika kanka, neyi isteyeceğimi bilemiyorum. Vandal. Gel A Kings, bunlar A tutamıyorum, mal bunlar.
Bunlar alsana mal kanka gel.
Murk ya, murks. Murks. Shift amına koyayım ya.
Sen bas bozdun shift.
Arka arkaya taranmamız yok mu peki bir anda?
Duvara atıp girebiliriz.
Uçayım mı?
Uç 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 uç.
Ya ne yapıyorsun?
Ananı sikeyim ya. Kanka dur amına koyayım, biz gidemedik. Neyse siz girdiniz.
Ananı öldüm.
Öyle her yarra atlamayacaksın. Amına koyayım, benim attığım şey nereye gitti?
Jet come here.
Oğlum desenize döndük ya. Ben hala B'de.
Döndük.
<laughs> Döndük kanka. <laughs>
Koru beni, koru beni.
Tamam tamam. Ben onu vururum, siz ölmeyin de.
Vent geldi.
Eyvah. Rakip elendi. Geride kalanlara bakalım.
Ananı sikeyim. İçime aldım lan bombayı.
Son 30 saniye. Spike A'da düştü. Ayakta kalan
Ya oğlum silah değiştirmeyi nasıl yapacağım ya?
<laughs> Ananı sikeyim.
Ay adamın kucağına oturduk.
Pikle kanka, korkma.
Korkanın çocuğu olmaz.
Ay
Öldüm ama.
Eyvah.
sikeyim ya.
Oğlum, oğlum ne yapıyorsunuz?
Götten sikiş yavrum.
Aga duvarı çekelim be ya.
Ne bileyim kanka, adam üçüncüyü pikledi amın evladı.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Eğlenmeye hazır mıyız?
Lan oğlum ne yaptın? Adamı öldürdün lan, Reyna oradaymış.
TJ rampa falan bakıyordur. Sokmaz sizi ağdan. B'ye
Yes be.
Döndü.
Nereye?
gir, B'ye gir, B'ye gir.
B'de yanında birim var.
Bir anda yardım edelim buna.
son 30 saniye.
Vent vent.
Yanında birim var.
Ne yapıyorsun lan?
Ya kanka bu nasıl bomba amına koyayım?
Burada burada. 174 vurdum.
Beyler siz nerelisiniz?
Ben abi.
Arı.
Gir artık, gir amına.
Nerede o?
Spike yerleştirildi.
Lava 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 lava.
Bir düşman kaldı.
Lan
<laughs> Ah be bıçak atacaktım.
Ya boş yapma amın feryadı. Burası burası.
Kanka seç Vandal.
Belli bir düzen olur.
Ya para yok.
Vandal iste iste iste.
<laughs> Çocuk çok korktu.
Lan.
Tamam kanka bitti.
Lan.
<laughs> Aa, adamın lendi işi.
Gitmesin ama. Ananı.
Amına kodum orospu çocuğuna bak kanka.
Korku oyunu. Korku oyunu. <laughs>
<laughs> Ben 130 vurmuşum Kings. Kanka solda
Amına koyayım.
Aldın orayı.
solda.
Sol.
Bak.
Ciao.
Kaç seyre seyre.
Sağında var.
Save kanks.
Çıkanı vur.
İkisi site.
Side'dan çıkmaya çalışanı vur.
Kanka süre bitti seyre.
Silah düşür kankam. Arkandan silah düşür.
Oğlum adamların bok gibi parası var.
Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım.
Helal be.
Çözdü çöz. Çöz lan çöz.
Hadi be.
İyi döşemişler.
Ah be alamadım.
Nice bro.
Ah be oğlum ya.
Allahu Akbar.
Ananı satayım ya. Lan inandım amına koyayım ya.
Bir tane daha
Herkes öldürür sevdiğini.
A var.
Başka?
Artık yok.
O silahı almam lazım.
Çanta yolda.
Moruk ne yap? Moruk ne yapak? Kardeşçi.
Göster kanka bana Evan'dan sana şey atayım.
92 ya.
Low HP low 150 vurdum.
Kaldırayım dur dur.
Geldi. Lan.
Kanka dibindeymiş ya. Helal oğlum kaşarlar sizi.
Yatın oğlum aşağı.
Gel lan.
Yat oğlum aşağı.
Hey.
Biri bunu... Teşekkürler.
Bana.
Biri bunu alabilir mi?
At ikinizden biri atsın amcıklar.
Birisi şeyce vandal
Teşekkür.
Oğlum hani bana amına koyayım?
Oğlum ben
Ha.
Verdi verdi.
para vermedim bu arada.
Vay gökten verdi
<laughs>
Verecekler.
verdi verdi.
O bedava vandal.
Ya.
Salak da
Oğlum birisi bak kazıkladı anasını sikerim onun ha.
Mid var.
Kanka sen kazıkladıysan seninkini yapmam.
ben kazıkladım bu arada.
Ya senin götünü sikeyim ben ya.
Geliyor. Dolduruyorum.
Giriyorlar giriyorlar, B girdi.
Kır lan şunu.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Üçü burada.
Hadi lan şey, Reis atar atarsın.
Bakayım kanks. Ananı sikeyim. Bu ne kanka?
Son sayı.
Yargı.
Özgür.
At bakayım bir lan, bir bakayım bir. Ananı sikeyim.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Kısa bir
Ananı sikeyim. Şey nereye gitti? Lan vandalım yok amına koyayım.
Atarız atarız. Birisi bizden.
Ananı sikeyim.
De. Param varmış zaten, niye istiyorsun?
Kanka bir tane lavuk arakladı aradan siktim onu ama.
Bir tane dızcı almış.
O bir tane tızcı aldı anasını sikeceğim onu. <laughs> Ya senin kafanı sikeyim sen mi aldın?
Evet.
Ya sikik. <laughs>
Enayi vandal.
Buddy ayak yedi lan push.
Ananı sikeyim yanlışlıkla düştüm ya.
Hay senin balına.
Var mıydı o?
Bak yine ya.
Götten verdi.
Aa döner bunlar. Özgür.
Lan body yemiş, nasıl ölmüyor?
Tamam, sakin.
Amına 31 çeker gibi ipte aşağı yukarı yaptı adam.
Hadi Özgür.
Ya sen ne dilenci? At lan oğlum, vandalımı at amına koyayım.
Teşekkürler.
Siktir git şimdi.
Bana
Anlatsana. Seç.
Al lan al.
Lan nereye gittin?
Teşekkürler.
Judge aldım Judge.
Kanka adam
Amınıza korum. At lan.
Bak senin vandalı güzel.
Oğlum vandal atsanıza sikikler.
Orospu çocuğu benim.
Demek koşa koşa vuruyor.
Oy!
Çanta yolda. Çanta yolda.
Amına koyayım.
Bir düşman.
Helal.
Low HP.
Garaj garaj çöz, çöz, Garaj.
Garajda low HP.
Koy duvarı, koy duvarı.
Çöz.
Siktim onu, siktim.
Silah yok.
Aha.
Lan sen niye kırıyorsun manyak? Helal lan.
Az da. Adamın amına korlar. Helal.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many.